Ümit, geçtiğimiz hafta tam kapanma daha ilan edilmeden bile bu saatlerde e, bu Mecidiyeköy trafiği değil mi hınca hınç doluydu. E, sanki İstanbul'da bir tek ikimiz varmışız gibi şu anda yayın yapıyoruz. Bunun nedeni acaba, şimdi biraz sonra aktaracaksın ama otogara gittin. Bütün bir İstanbul'un yarısı neredeyse gitti galiba, değil mi çoktan?
Evet Emre Buga, İstanbul son iki gündür en hareketli günlerini yaşadı ama artık senin de dediğin gibi İstanbul artık yalnız kaldı. Sadece ikimiz var gibi olabilir. İşte kameraman arkadaşım İrfan Yaran ekranınıza getiriyor. Gün boyu iki gündür bu yoğunluk vardı, trafikte yoğunluk vardı. Ancak şu an İstanbul genelinde trafik yoğunluğu yüzde kırkın altına düşmüş durumda ve her geçen dakikada bu trafik yoğunluğu daha da azalıyor. Metrobüslerde de vatandaşlar artık son metrobüslerle birlikte evlerine doğru yola çıkıyor. Dediğin, senin de dediğin gibi Emre Buga, İstanbul özellikle on yedi günlük kapanmanın açıklanmasının üzerine bir yoğunluk vardı. Vatandaşlar hem tatile hem de memleketlerine doğru yola çıktı. Biz sabah saatlerinden itibaren gün boyu yayınlar yaptık ancak otogardaki yoğunluğu ekranlara getirdik. Otogarda vatandaşlar e, memleketlerine gitmek için yani adeta birbirleriyle yarıştı çünkü biletler tükendi, otobüsler için ek seferler açıldı ve vatandaşlar artık İstanbul'u terk etti ve on yedi günü e, memleketlerine geçirecekler. Dilerseniz o otogar haberimizi şimdi ekranlarınıza getirelim, hep beraber izleyelim. Yolculuk nereye?
Balıkesir Altınoluk.
Yolculuk nereye?
Mardin abi.
Yolculuk nereye?
Ankara'ya. Fırsat bu fırsat. Ee, kaçıyoruz İstanbul'dan. Trafiğinden, yoğun stresinden, bunalımından kaçıyoruz.
Kimi tatile, kimi memleketine doğru yola çıktı. Otogarlar doldu taştı.
on yedi günlük tam kapanmaya saatler kala vatandaşlar otogarlara akın etti ve büyük yoğunluk oluştu.
Burada on yedi gün duracağıma gider memleketimde tatilimi yaparım. Hem de belki daha kurban olduğum Allah'ıma bu hastalığı bitirir. En azından rahatlarız, gelip işimize gene başlarız.
Pandemi döneminde çok zorluk çektik İstanbul'da. Çocuklar, biz hepimiz bayağı zorluk çektik. İnşallah bu sene hayırlısıyla gider, tekrar İstanbul'a geliriz.
İstanbul'dan kaçış son saatlere kadar sürdü.
Yasaklar geldi, ailemizin yanına dönüyoruz.
on sekiz günlük kapanmada tek başıma kalmak istemedim.
Tam kapanma öncesi otogarlarda adım atacak yer kalmadı.
Bayramlarda daha önceki yoğunlukları görebiliyorduk. Yıllar önce tabii ki bu. Bu iki senedir bir yoğunluk göremiyoruz zaten. En son işte dünle bugünkü yoğunluğumuz var.
Biletler tükendi, ek seferler yetersiz kaldı. Firma yetkilileri ek süre talebinde bulundu.
Birkaç gün daha uzatılabilir bu. Millet yolda, trafikleri bir görsen yollarda akıllara zarar.
Veyahut da dört günlük bir e, ilave süre istiyoruz. Otobüslerde yer yok, ilave sıralar hepsi dolu. Zaten yarından sonra yasaklar var. Kimse gidemez. Yolcular burada. İnşaat işçileri var. Doğuya giden yolcular hepsi mağdur şu an, bilet bulamıyorlar.